Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün çiftçimizin yanında olmak, çiftçiye yapılan zulmü kamuoyuyla paylaşmak üzere bir araya geldik. Özellikle buradan tüm çiftçilerimizi selamlıyor, davalarının davamız olduğunu beyan etmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılı Türkiye tarımı için maalesef bir felaket yılı olarak geçmiştir. Yanlış tarım politikaları, yüksek maliyetler ve ürün değersizleştirilmesi ülke genelinde çok büyük krizlere tarım politikası olarak ülkemizi sürüklemiştir. Hükümet tarım politikalarıyla yalnızca çiftçiyi değil, Türkiye'nin gıda güvenliğini de maalesef tehlikeye atmış ve tarımsal üretimi çöküşe sürüklemiştir. Bugün çiftçilerimizin bankalara, kredi kuruluşlarına yaklaşık bir trilyon liraya borçları oluşmuş durumda. Biz faiz batağına saplanmış ve traktörleri haczedilmiş çiftçilerimizi izliyoruz bu memlekette. Mazot, gübre ve tarım ilaçlarına fahiş fiyat artışları iyice boğmuş, girdi maliyetlerini karşılayamayan çiftçimiz toprağından vazgeçme noktasına gelmiştir. Türkiye'nin bereketli topraklarında alın teri döken çiftçi göz göre göre iflasa sürüklenmektedir. Malumunuz biliyorsunuz ki ülkemizin tarım politikaları da ülkenin aynı zamanda bir güvenlik problemidir. Nasıl terör ülkeyi tehdit ediyorsa tarımda izlenen yanlış politikalar da ülkeyi güvenlik olarak ciddi tehlikelere sürüklemektedir. Gece gündüz çalışıp maliyetin altında ürün satan çiftçilerimiz bu hükümetin tarım politikalarının kurbanı olmuştur. Değerli basın mensupları, Tarım Bakanlığı'nın bir sloganı var. Slogan diyor ki sen üret yeter diyor. Çiftçilerimiz de bu ülkenin bakanlığına güvenerek sabırla üretime devam ediyor. Fakat sonuç hüsran oldu. Ürettiler ama kendilerine bile yetmedi. Çiftçi perişan, tüketici de maalesef perişan. Bugün tarlada bedavaya alınan bir ürün, işçilik, nakliye, ambalaj gibi temel maliyetlerle hiçbir aracı olmadan iç piyasadan daha soframıza gelmeden en az on T L'ye yükselmektedir. Tarladan çıkan ürün maliyetlerle birlikte uçuk rakamlara ulaşırken halk mutfak masraflarını karşılayamaz duruma gelmiştir. Bu millet ne yiyecek, çocuğuna ne yedirecek? Hükümet bir yandan yüksek enflasyonla mücadele bahanesiyle elini uzatabildiği sektörlere baskı yapıyor, süt de bundan payını alıyor. Ulusal Süt Konseyi aracılığıyla çiğ süt tavsiye fiyatlarını dayatan hükümet süt üreticisini ineklerini kestirip sektörden çıkmaya zorluyor. Bu sayede ilk aşamada kırmızı et arzını artırarak fiyatları frenlemiş, ancak uzun vadede süt ve et üretiminde büyük bir krizin kapısını açmıştır. Hayvan sayısındaki doğal azalmanın sonucu olarak fiyat artışları sektöre yeni üreticiler kazandırmak yerine hükümetin ithalat kozunu oynamasıyla sonuçlanmıştır. Paramız var ki ithal ediyoruz diyen hükümet yerli üreticiye destek vermek yerine yabancı çiftçiye dolar aktarmayı tercih etmiş, yerli üreticiyi yok sayarak tarım ve hayvancılığa bir darbe daha vurmuştur.
Kimse kusura bakmasın. Biz bu Tarım Bakanlığı'nı Fransa'dan yaptığı devasa ithalat ve aldığı şövalye madalyasından tanırız. Fransa'dan madalya değil, çiftçiden hayır duası almalıydınız. Ama çiftçiden sadece beddua aldınız. Değerli basın mensupları, çok temel bir ilke vardır. Eğer sütü çözemezseniz besilik materyalleri sorununu da çözemezsiniz. Damızlık ihtiyacını karşılayamaz, kırmızı et arzını sürdürülebilir kılamazsınız. Bu basit gerçeği anlamayanlar kırsalı tamamen boşaltmış, yabancı hayvancının cebini de doldurmuştur. Bizler Tarım Bakanlığı'nın salonlarında süslü ve ışıklı programlarda açıklanan tüm destek paketlerinin bir şov olduğunu, bunun farkındayız. AK Parti iki bin altı yılında kendi hazırladığı Tarım Kanunu'nda tarımsal desteklerin gayri safi hasılanın yüzde birinden az olamayacağını açıkça yazdı. Bu maddeyi kendisi koydu. Fakat yirmi iki yıldır hiçbir kanuna, kurala, nizama uymadıkları gibi bu kanuna da maalesef uymadılar. iki bin altıda tarıma ayrılan gayrimilli safıla hasılasının binde altmış iken bu oran iki bin yirmi üçte binde yirmi beşe, iki bin yirmi dört yılında binde yirmi ikiye kadar düşürülmüştür. iki bin yirmi beşte ise binde yirmilerin altına düşecektir. Soruyoruz, nerede bu yüzde bir? Nerede süslü destek vaatleri? Elbette yanan yine çiftçi, emeği zayi olan yine çiftçi, icralık olan yine çiftçi. Tam bu saatlerde, bugün bu saatlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım Bakanlığı bütçesi görüşülüyor şu anda. Yani çiftçimize verecekleri desteği tartışıyorlar. Ama yıllardır olduğu gibi yine sadece sözde kalan destekler üreticinin alın teri maalesef gasp ediliyor. Burada siz değerli basın mensupları vesilesiyle başta milletvekillerimiz olmak üzere Tarım Bakanı'na ve vicdan sahibi tüm bakanlık bürokrasisine sesleniyoruz. Çare basit, çözüm var. Saadet'in sesine kulak verin lütfen. Evet, bu maddeleri sıralıyoruz. Öncelikle derhal Tarım Kanunu'nu uygulayın ve tarımsal desteği yüz otuz beş milyar liradan altı yüz milyar T L'ye çıkartın. Göreceksiniz o zaman ne icralık çiftçi kalacak ne haczedilen traktör kalacak. Her ürün için hasat öncesinde minimum fiyat garantisi verilsin. Çiftçi ürününü zarar etmeden satabilsin. Çiftçilere faizsiz finansman sağlansın. Mevcut borçları en az iki yıl süreyle faizsiz olarak ertelensin. O zaman nasıl bolluk, bereket olduğunu göreceksiniz. Et ve sütte dışa bağımlılık bitirilmek için önce zincirin en önemli halkası olan süt üreticisini koruyun. Küçük aile işletmelerine destek sağlayın. Süt fiyatını bir litre süte bir buçuk kilogram süt yemi karşılığında sabitleyin. Simsarları koruyan değil, üreticiyi ve tüketiciyi koruyacak yeni bir hal yasasını hayata geçirin. Topyekün Yerli ve milli tarım reformu için harekete geçin. Sizin sisteminiz artık yürümüyor. Bu iktidar yaptığı tüm uygulamalarla üreticiyi, çiftçiyi maalesef yok sayıyor. Onların kendi toprağında adeta köle olarak yaşamasına sebebiyet veriyor. Bu uygulamalar sadece çiftçiyi değil, bir milleti gıda krizine sürüklüyor. Bu milletin çiftçisi tarihin hiçbir döneminde bu kadar yalnız, bu kadar sahipsiz, bu kadar acziyet içerisinde bırakılmamıştır. Bu hikaye adalet ve kalkınmanın değil, açlığın ve sefaletin hikayesidir. Bu ülkenin çiftçisi toprağıyla yeniden barışacak, kendi ürettiğini kendi halkına sunacaktır. Milli Görüş'ün tek temsilcisi olan Saadet Partisi, milletimizin alın terini çalanların ellerini yakasından asla bırakmayacaktır. Türkiye'nin bereketli toprakları rantçıların eline teslim edilmeyecek, üretim yeniden canlanacak inşallah. Bu zulüm sona erecek ve Saadet Partisi bunun hesabını mutlaka soracaktır. Son olarak yukarıda saydığımız çözüm önerilerini eğer AK Parti yapmıyorsa inşallah Saadet iktidarında biz hepsini yapacağız. Çiftçilerimizle el ele müreffeh bir geleceğe yürüyeceğiz. Bu vesileyle buraya gelen siz değerli basın mensuplarımızı, kıymetli misafirlerimizi ve çok kıymetli emniyet mensuplarımızı saygı, sevgi ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.